İstanbul Sancaktepe'de 37 yaşındaki Nuriye Dilmaç'ın kaybolmasının ardından ortaya çıkan detaylar, soruşturmanın ilerleyen aşamalarında planlı bir cinayeti gözler önüne serdi. 13 Temmuz 2024 tarihinde kızı Dicle Dilmaç tarafından yapılan kayıp başvurusu sonrasında başlatılan çalışmalar Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde derinleştirildi ve olayın basit bir kayıp vakası olmadığı kısa sürede anlaşıldı. Elde edilen deliller Nuriye Dilmaç'ın eski eşi Dursun Dalkılıç tarafından adım adım planlanan bir tuzakla öldürüldüğünü ortaya koydu. Kayıp başvurusunun ardından Asayiş Şube Müdürlüğü Kayıp Şahıslar Büro Amirliği ekipleri tarafından yapılan teknik ve fiziki takiplerde Nuriye Dilmaç'ın son günlerde kimlerle görüştüğü, hangi hatlarla irtibat kurduğu ve çevresindeki kişilerin ifadeleri mercek altına alındı. Yapılan incelemelerde Dursun Dalkılıç'ın boşandığı eşinin ailesini defalarca aradığı, Nuriye Dilmaç hakkında mahallede çıkan söylentilerden söz ederek bu durumun kendisini küçük düşürdüğünü dile getirdiği ve tehditkar ifadeler kullandığı belirlendi. Bu telefon görüşmelerinde eski eşini öldürmekle tehdit ettiği ve cesedi Paşaköy'deki eski evlerinin bahçesine gömeceğini söylediği tespit edildi. Soruşturmanın ilerleyen aşamalarında Dursun Dalkılıç'ın bu tehdidi yalnızca sözde bırakmadığı, cinayet için detaylı bir plan hazırladığı ortaya çıktı. Polis ekipleri Dalkılıç'ın cinayet öncesinde arkadaşı SK'ya isimsiz bir telefon hattı aldırdığını, bu hattı daha önce kendisinin kullandığı bir cep telefonuna taktığı belirlendi. Bu hat üzerinden yapılan görüşmeler olayın planlı şekilde organize edildiğini net bir biçimde ortaya koydu. Elde edilen bulgulara göre Dursun Dalkılıç, Muharrem S. üzerinde baskı kurarak Nuriye Dilmaç ile iletişim kurulmasını sağladı. Nuriye'nin telefonlara cevap vermemesi üzerine bu kez isimsiz hat devreye sokuldu. Muharrem S. kendisini bir otel çalışanı gibi tanıtarak Nuriye Dilmaç ile iletişime geçti ve onunla birliktelik yaşamak istediğini söyleyerek güven kazandı. Yapılan yazışmalar ve telefon görüşmeleri sonucunda Samandıra'da bir buluşma ayarlandı. Bu buluşmanın aslında Nuriye Dilmaç'ı tuzağa çekmek amacıyla kurgulandığı soruşturma dosyasına giren teknik verilerle kesinleşti. Olay günü Muharrem S'nin kullandığı araçla buluşma noktasına gidildiği, Dursun Dalkılıç ve oğlu Eren D'nin ise aracın bagajında saklandığı belirlendi. Nuriye Dilmaç'ın araca binmesinin ardından Dursun Dalkılıç bagajdan çıkarak arka koltuğa geçti. Araç hareket halindeyken çıkan tartışma sırasında Dursun Dalkılıç'ın Nuriye Dilmaç'ı iple boğarak öldürdüğü tespit edildi. Cinayetin araç içerisinde işlendiği ve Nuriye Dilmaç'ın olay yerinde hayatını kaybettiği adli tıp ve kriminal incelemelerle de doğrulandı. Cinayetin ardından şüphelilerin panik halinde hareket etmediği, aksine soğukkanlı biçimde delilleri yok etmeye ve olayı gizlemeye çalıştıkları belirlendi. Zanlılar Nuriye Dilmaç'ın cansız bedenini çuvala koyarak araçla eski evlerinin yakınlarına götürdü. Burada iki kamyon dolusu bahçe toprağı satın alındı ve çuval içindeki ceset kamyonlardan birine yüklendi. Ardından iki araçla yola çıkan şüphelilerin toprağa dökme bahanesiyle cesedi Şile ilçesinde bulunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait Sahilköy'deki hafriyat döküm alanına götürdükleri ortaya çıktı. Şile Cumhuriyet Başsavcılığı eşliğinde yapılan gösterme çalışmasında Zanlılardan Eren D'nin cesedin gömüldüğü noktayı polislere gösterdiği öğrenildi. Gece saatlerinde hafriyat alanına gömülen ceset yapılan çalışmalar sonucunda bulundu. Bu gelişme olayın cinayet olduğuna dair şüpheleri tamamen ortadan kaldırdı. Soruşturma kapsamında dikkat çeken bir de diğer detay ise cinayetin ardından Nuriye Dilmaç'a ait telefonun 3 gün boyunca farklı bölgelerde dolaştırılması oldu. Zanlıların telefonu farklı noktalardan sinyal verecek şekilde kullandıkları, gelen aramalara kısa süreli cevaplar verdikleri ve bu yöntemle Nuriye Dilmaç'ın hala hayatta olduğu izlenimi yaratmaya çalıştıkları belirlendi. Polis ekipleri özellikle telefondan yapılan son uzun görüşmeyi mercek altına alarak isimsiz hat üzerinden kurulan telefon trafiğini inceledi ve bu sayede olayın asıl faillerine ulaştı. Gözaltına alınan şüpheliler arasında Dursun Dalkılıç, oğlu Eren, isimsiz hat temin eden SK, tuzağın kurulmasına aracılık eden Muharrem S ile birlikte Zakir, Cevdet, Emir, Ercan ve HB yer aldı. Emniyetteki sorgularda Eren D'nin cinayeti itiraf ettiği, buluşma sonrası aracı kendisinin kullandığını, babasıyla annesi arasında araçta tartışma çıktığını ve bu tartışma sırasında annesinin bilincini kaybederek hayatını kaybettiği söyleniği öğrenildi. Eren D'nin ifadesinde annesi hakkında çıkan söylentilerin babasını çok sinirlendirdiğini, itibarının zedelendiğini düşündüğünü dile getirdiği aktarıldı. Eren D'nin emniyette ifadesinde yer alan bir başka detay ise soruşturma dosyasına çarpıcı biçimde yansıdı. Eren D'nin her ay annesine gömüldüğü yere giderek dua ettiğini, oraya sürekli bir işaret bıraktığını ve ileride 10 milyon lira biriktirerek ağaçlandırma ihalesine girmeyi, bu sayede annesinin gömüldüğü yere gizlice sembolik bir mezar yaptırmayı planladığı söylediği öğrenildi. Bu ifade kamuoyunda büyük tepki çekti. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Savcılık sorgularının ardından SK, HB ve Emir D adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Dursun Dalkılıç, oğlu Eren, Muharrem S, Zakir D, Cevdet D ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Soruşturmanın çok yönlü şekilde sürdüğü, olayla bağlantılı yeni delillerin ortaya çıkması halinde dosyanın genişletileceği öğrenildi. Nuriye Dilmaç cinayeti planlı yapısı ve ortaya çıkan ayrıntılarıyla İstanbul'da son yılların en sarsıcı aile içi cinayet dosyalarından biri olarak kayıtlara geçti. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.